Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Burcu Özberk ve İlhan Şen setten çok güzel fotoğraflar paylaştı. Muhteşem oyuncularımızın story paylaşımlarında fanlarıyla buluşması ve çok güzel kareleri ortaya çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, sizler için mükemmel görüntüler getirdik. Fanları tarafından gelen çok güzel hediyeler İlhan Şen ve Burcu Özberk'i çok sevindirmiş oldu. Birlikte fotoğrafları fanları tarafından e, düzenlenmiş şekilde çok güzel e, portrelerde geldi ve hediye olundu. İlhan, İlhan Şen ve Burcu Özberk'in e, muhteşem kareleri var ki sizlerle her gün paylaşacağız. Ve Burcu Özberk e, biliyorsunuz A V M'de görüntülenmişti ve o görüntünü de sizlerle paylaştım. Ve daha güzel karelerimiz de gelecek. Bunun için sakın kaçırmayın arkadaşlar. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.